Kronometresini kontrol etti Mustafa Kürşat Filiz. İlk düdük, mücadele başlıyor. Mücadeleye Ümraniyespor başlıyor, iyi seyirler. Sağ kanat Kevin Markui içeriye doğru gönderdi. Zahit vuruyor ve gol! Maç golle başladı başkentte. Kaya Zahit vuruyor. Ankaragücü 1-0 öne geçiyor. Mücadelede ikinci dakika. Ankaragücü 1, Ümraniyespor 0. Kaya Zahit çaprazdan ceza sahasına girdi. Vuruşunu yaptı ve golünü attı. Serkan şimdi bir kez daha hareketlendi. Serkan Göksu. Sağ kanatta Popov. Geraldo. Sağ kanada bir kez daha Popov hareketlendi. Popov topla buluştu. Popov pasını verdi. İçeriye doğru Avonu hareketlendi. Avonu karşı karşıya ve gol! Avonu! Hangi kredi Ümraniyespor beraberlik golü yakalıyor Avonu. Başkentte skor 1-1. Maç tempolu hareketli başladı. Avonu topu alana gönderiyor ve Ümraniyespor beraberlik golünü yakalıyor. Avonu. 9. dakika. Radakovic. Sağ kanatta Kevin Markui. Emre yanında. Kevin Markui üzerine gitti. Birinci çalımını attı. Kevin Markui bir çalımda. Markui içeride. İkinci oyuncudan kurtardı. Pasını verdi. Kaleci kurtardı. Gaya Zahit vuruyor. Serkan kurtarıyor. Ankaragücü gole yaklaştı. Serkan Kırıntılı. İki takım da arzulu. Tribünler mükemmel. Başkentte. Sağ kanada Kevin Markui. Markui bir kez daha çalım attı. Kevin Markui yaptı ortayı ceza sahasına. Alisto alkışlıyor arkadaşını. Sert bir orta geldi Markui. Radakovic, Ankaragücü'nün baskısı. Zahit top aldı. Markui top istedi. Bir kez daha ona. Kevin Markui. Zahit top aldı. Zahit vuruyor. Savunmaya çarptı dışarıya. Gaya Zahit'le gole yaklaşıyor başkent ekibi. Son anda savunmanın müdahalesi var. Isaac Saki dokundu. Serkan'ın müdahalesi var. Zahit top aldı şimdi. Zahit'in pası Emre. Emre top hareketlendi Emre. Ceza sahasına girerken yerde kaldı. Faul bekledi, oyun devam etti.
Tekrar Alisson. Umut Nayir'e doğru göndermek istedi. Umut Nayir topu aldı, rakibinden kurtardı. Umut Nayir de geliyor Ümraniyespor. Umut Nayir bekledi arkadaşlarını. Pasını verdi. Delvaye gol pozisyonu. Çaprazda Delvaye direkten döndü. İkinci hamle son anda. Bahadır top kontrol etti. Ümraniyespor gole yaklaşıyor. Önce savunma, sonrasında direk ve top kaleci Bahadır'da kaldı. Ümraniyespor'un öne geçme şansı. Savunma, direk ve Bahadır. Gayat Zahit. Alisson tek top oynadı. Tolga vuruyor son anda. Serkan kurtardı. Tolga'nın vuruşu Serkan ayaklarıyla çıkarıyor. Ankaragücü bir kez daha gole yaklaştı. Köşe vuruşu kullanacak Ankaragücü. Zahit. Emre. Tekrar Zahit. Marku'nun yanında. Zahit top hareketlendi. Zahit'ten bir çalım. Ceza sahasında. Şimdi pasını verdi. Tolga vuruyor üstten dışarıya. Tolga Ciğerci. Betay üzerine gitti. Kevin Marku'yu karşılamaya çalışıyor. Betay. Duvar pası. Marku'yu. Radakovic. Az önce ceza sahası içindeki pozisyon. Geraldo. Geraldo yaptı ortasını. Avonu savunmaya çarptı ve gol! Top ağlarda. Avonu. 55. dakika. Ümraniyespor öne geçiyor. Avonu 9'da skoru 1-1 yapmıştı. 55. dakikada Ümraniyespor öne geçiyor. Onur. Betay elini kaldırdı. Ceza sahası dışından vuruş. Out. Marco'yu. Marco'yu Beris de yanında. Marco'yu kurtardı rakibinden. Marco'yu bekledi. Şimdi pas Tolga'ya. Sol içeride yerdeydi, ayağa kalkıyor. Sol tarafa. Şimdi Marlon'a. Marlon'un ortası. Yerden ceza sahasına. Dokunuş. Gayat Zahit'ten dışarıya. Mustafa Kürşat Filiz maçı bitiriyor. Başkentte kazanan Hangi Kredi Ümraniyespor oluyor?